Arkadaşlar e, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E, şimdi size anlatacağım konu, mesela atıyorum bir tane ritim seçtik. Introsunu introsunu atıyorum mesela sevmediğiniz bir ses var. Ama mesela introda adam diyelim mesela şimdi şöyle bir introyu dinleyelim önce bir arkadaşlar. Bakın. Diyelim siz buradaki bağlama sesini beğenmediniz. İşte buraya klarnet, yaylı bir şey yaptınız ama burada tam e, yani oktav oturmuş ama sizin seçtiğiniz mesela klarnet çok ince kalmış. Mesela siz bir düşüğünü veya bir yükselişini mesela çok e, elektro attınız diyelim veya başka bir şey. Elektro çok kalın, böyle bir oktav aşağısını istiyorsunuz. Bunu nasıl ayarlayacağız? Bunun da çözümü çok basit arkadaşlar. Ritmi seçtik. Ritim seçiliyken arkadaşlar Record'a giriyoruz. Ana sayfada Style, e, Style Play modundayken. Şimdi Record Edit Current Style en üstte. Bakın zaten seçtiğimiz ritim de burada. Bu ritim üzerine oynama yapacağımız için. Buradan OK diyoruz arkadaşlar. Bu menüdeki hiçbir yere dokunmadan direkt e, tempo tekerleğinin altında bulunan menü tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Menüye geldik. Şimdi menüden e, burada e, tam bu ortada main page yazan altında, yani sayfanın altında şurada Style Play, Style Edit yazıyor, pardon. Style Edit. Buna basıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan da e, ikinci seçenek hemen Transpose. Şimdi arkadaşlar siz e, buradan hangi akom yani e, akompanylar bu hani e, introda çalan bağlama ikide mi üçte mi beşte mi nerede olduğunu ben bilmiyorum. Sizin kendi ayarlayacağınız, e, düzenleyeceğiniz introdaki. Diyelim atıyorum mesela şimdi şuradan geldik. Mesela atıyorum akompanylar ikide. Bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın ayarlar hep buradan. Oktav düşürtmesi, bak buradaki seçeneklerden e, oktav düşmesini, yükseltmesini, incedir, kalındır. Ayarları bu seçenekle yapılıyor arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur, faydalı olmuştur.